İnsan coğrafi ortamda yaşamsal etkinliklerini gerçekleştirirken yaşadığı yerin doğal ortam özellikleri ile etkileşim halindedir. Buna göre doğanın insana olan etkilerine bir örnek veriniz. Soğuk iklim bölgelerinde insanların kalın, kürklü kıyafetler giymesi ki burada oradaki soğuk iklim koşulları doğal koşullara e, baktığımızda uyum sağlama, yani doğanın insan üzerindeki etkisini örneklendiren bir durum olmaktadır. Pakistan resmi adıyla Pakistan İslam Cumhuriyeti Güney Asya'da bir ülkedir. iki yüz kırk bir milyonu aşan nüfusuyla dünyanın en kalabalık beşinci ülkesidir. En yüksek noktası sekiz bin altı yüz on bir metre ile dünyanın ikinci en yüksek zirvesi olan Himalayalardaki K iki zirvesidir. İklim tropikal ile ılıman arasında değişkenlik gösterir. Kuraklık ülkenin güneyinde, yeterli yağış ve daha az yağış ile kuru bir sezon ile karakterize edilen muson mevsimi mevcutken Pencap eyaletinde bol yağış görülür. Pakistan'ın güneyde Umman Denizi ve Körfezi'ne bin kırk altı kilometre kıyısı vardır. İndus Nehri ülkenin önemli akarsularındandır. Yukarıdaki metinde coğrafyanın bölümlerinden hangilerinin inceleme alanları ile ilgili bilgiler verilmiştir? Burada baktığımızda nüfus coğrafyası, yani ülke nüfusu iki yüz kırk bir milyonu aşan ülke nüfusu, nüfus coğrafyası, jeomorfoloji, dağlık alanları ki oradaki yer şekilleri hakkında bilgi verilmiş. Klimatoloji, kuraklık, işte yağış, bu gibi özellikler klimatoloji, iklim bilimi. Bunun yanında baktığımızda hidrografya ya da hidrocoğrafya kısmında ise Indus Nehri, akarsular, bunun yanında göller, bunun yanında baktığımızda işte okyanus ve denizler, bunlar su coğrafyasına giriyor. Bu şekilde verilen bu özelliklerle bazı bilim dallarını, inceleme alanlarını kıyaslamış olduk. İnsan faaliyetlerinden bazıları doğaya uyumlu değildir. Doğaya uyumlu olmayan insan faaliyetlerinden iki tanesini aşağıya yazınız. Kloroflorokarbon, yani özellikle deodorantlar, klima, buzdolapları gibi, e, kısımlarda ya da makinelerde ya da alanlarda kullanılan gazlar ozon tabakasına zarar veriyor. Ki bunların kullanımı özellikle ozon tabakasına zarar verdiği için ultraviyole dediğimiz zararlı ışınlar yeryüzüne daha fazla ulaşıyor ki küresel ısınma etkisini de arttırıyor. Ormanlık alanları tahrip ederek tarım alanlarına dönüştürmesi ki ormanlık alanların, e, özellikle korunması gerekiyor. Bunları tarım alanına dönüştürdüğümüzde doğayla uyumsuz bir uygulama karşımıza çıkmaktadır. Litosferi oluşturan unsurları yer kabuğu, kayaçlar, topraklar, litosfer olaylarını yani tektonizma, deprem gibi, volkanizma, dağ oluşumu, orojenez ve benzeri ve yer şekillerinin oluşum süreçlerini dağ, plato, ova, vadi ve benzeri inceler.
Yukarıda bahsedilen fiziki coğrafyanın alt dalının ismini yazınız. Yer şekilleri ve onların oluşumunu dikkate aldığımızda biz yer şekilleri bilimi dediğimiz jeomorfolojiyi burada söylemiş oluyoruz. Fiziki coğrafyanın en önemli alt dallarından birisi jeo yer, morfo şekil, loji de bilim olarak değerlendirilebilir. Coğrafyanın kısa bir tanımını yapınız. Coğrafi ortamdaki doğal ve beşeri olayları insanla ilişkilendirerek inceleyen bilim dalıdır. Yani coğrafya baktığımızda doğal ve beşeri olaylarını inceleyen, bunların bütününden oluşan, bunların birbiriyle etkileşimini dikkate alan bilim dalıdır.